Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Size 5 tane okuma kitabı tavsiye edeceğim. Bunlar sevdiğim kitaplar. İlkiyle başlayalım. Tuhaf Bir Yılbaşı Öyküsü. Bu sevdiğim kitaplardan bir tanesi. Bu adam cimri, huysuz ve bencil bir adamdı. Kimseyle arkadaşlık etmez, eğlencelere katılmaz, işinden başka bir şey düşünmezdi. Çok parası olduğu halde kimseye yardım etmezdi. Dünya üzerinde iyi kalpli yeğeninden başka seveni yoktu ama bunu da dert etmezdi. Hiç kimseye ihtiyacı olmadığını düşünürdü. Ancak yılbaşı öncesi kapısını çalan bir ziyaretçi her şeyi değiştirdi. Aslında ziyaretçi kapıyı çalmamış. Doğrudan içinden geçmişti. Bu garip ziyaretçinin eski arkadaşına anlatacak çok önemli şeyleri var. Kitabın özeti. Şimdi ikinci kitapla devam edelim. Korkusuz Kaptanlar. Burada bir çocuk var. Onun babası gerçekten çok zengindi. Fabrikaları, malikaneleri, farklı alanlarda faaliyet gösteren şirketleri ve gemileri vardı. Ne yazık ki babasının muhteşem serveti 15 yaşına gelen Harvey şımarık ve sevimsiz bir delikanlıya dönüştürmekten başka bir işe yaramamıştı. Her istediği hemen ayağına gelen ve sürekli pohpohlanan Harvey için hayat sıkıcı ve anlamsızdı. Harvey bu çocuğun adı. Derken lüks bir gemiyle yaptıkları deniz yolculuğu sırasında gemiye çarpan dev bir dalga delikanlının yaşamını tamamen değiştirdi. Bu da ikinci kitabın konusu, özeti. Şimdi üçüncü kitapla devam edelim. Bu arada ben onları yazarlarını bir kenara koyarım şöyle şeyde. Denizler altında 20.000 fersah. Okyanuslarda tuhaf bir karmaşa yaşanıyordu. Ne olduğu bir türlü tahmin edilemeyen devasa bir yaratık gemilere çarpıyor, imkansız hızlarla hareket edebiliyor, hatta denize ışık saçıyordu. O dönemin teknolojisi bunun insan yapımı bir araç olması için çok yetersizdi. Bu nedenle ortak düşünce bu canavarın aşırı gelişmiş bir deniz gergedanı olduğuydu. Sonunda hayvanın yakalanması için bir gemi hazırlandı ve okyanusa açıldı. Ekipte doğa bilimci Pierre Aronnax ve yardımcısıyla ünlü balina avcısı Ned Land de yer alıyordu. Gemi günlerce denizlerde dolaştı. Ancak hayvan ortada yoktu. Umutların tükendiği ve dönüş konuşmalarının yapıldığı noktada dev deniz canavarı karşılarına çıktı. Ancak hiçbir şey düşündükleri gibi değildi. Ve asıl macera bu andan sonra başlayacaktı. Bu da güzel kitaplardan bir tanesi. İki tane kitap kaldı. Biri Dünyanın Merkezine Yolculuk, diğeri ise 80 Günde Dünya Turu. Bu üç kitap aynı yazarın kitapları. Bunları da siz araştırabilirsiniz. Dünyanın Merkezine Yolculuk. Bir de 80 Günde Dünya Turu. Bunlar da güzel kitaplar. Okumanızı tavsiye ederim. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.